Sokakta yaşarken yardıma muhtaç hale gelen ve birçoğu da ciddi hastalıklar geçiren seksene yakın kedi, işte bu evde yalnız yaşayan Gönül Güler'in ev arkadaşları, can yoldaşları oldu. Güler yirmi dört saat boyunca kedilerin hem beslenmesi hem de tıbbi bakımlarıyla yakından ilgileniyor.
Hayır, gel bakayım buraya.
Ama ses Kedilerin beslenme ve klinik ihtiyaçları zaman içerisinde o kadar arttı ki Gönül Güler iki bin liralık emekli maaşını kediler için harcamaya başladı ve son birkaç aydır emekli maaşından Güler'e yalnızca yirmi beş lira kalıyor. Üstelik bir veterinerlik kliniği de borçlarından dolayı Güler'i icraya verdi.
Bir günüm sabah kalktığımda her şeyden önce e, mamalarını veriyorum ki tabii olursa o da. E, günlük temizliğim var, kumları değişiyor, suları değişiyor. Hasta olanlar var, onların ilaçlarını veriyorum. Tabii ki bu temizliğim bir iki saatlik bir şey değil, akşama kadar devam ediyor. Çünkü gördüğünüz gibi çok sayıda var. Geçimim emekli maaşım ve yeri geliyor e, el işi yapıyorum, amigurumi örüyorum veya başka el işi becerileriyle bir şekilde çocuklarımı geçindirmeye çalışıyorum. Kendimden vazgeçtim zaten. Ben maalesef yetmiyor tabii ki.
Emekli maaşınız size yetiyor mu? Ne kadar kaldı geçen ay elinizde?
yirmi beş T L. Geç yetmiyor ee, ama bunlardan da vazgeçecek miyim ki? Tabii ki hayır. Çünkü bunlar bize emanet, Allah'ın sessiz kulları. E, tabii ki var. Klinik borçlarım var. Elden aldığım borçlarım var. Sadece bu çocuklar için. Kliniklerden, icralık olduğum klinikler var. doksan bine yakın klinik.
Ve kredi mi?
Tabii ki kredi, yani klinik borçlarından dolayı zaten çekmiş olduğum krediler var. E, elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Ben bu çocuklarım için yardım istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum ve benim gibi bir sürü insan var maalesef böyle çok cana bakan. Hayır, kavga yok. Kapıyı kapatırsan gitmezler. Karan, gel bakalım. Karan, gel. Bana gel. Gel, gel, gel. Tuana gel anneciğim. Hayır. Gel. Tabii süreliyle toplanırlar etrafında. Al, al, al. Bak, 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 bak. Gel, gel, gel. Al. Gel, gel. Atarlı Hatun. on yaşında bu arada. Gel. Gel. Hadi sen de gel. Hadi bakalım. Bak, bak, bak.